Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlarımız. Birlikteliğimiz sürüyor. Artık birlikteliğimizin son periyoduna girdik. Bugünkü değerli konuklarımız Şanlıurfa Bakkallar ve Baytar Odası Başkanı Sayın Mehmet Altun, Başkan Yardımcısı Mehmet Ay ve yine Başkan Yardımcısı Mehmet Sabri Hanas'la birlikteyiz. Evet başkanım, e, reklam arası verdikten e, sonra dedik ki önce şey dönelim, Sayın e, Hanas'a dönelim. E, Sayın Hanas'ın kantincilerle ilgili herhalde açıklamaları var.
Evet.
Buyurun efendim.
Evet. İşte Mehmet Bey, e, bizim kantinciler olarak bayağı sorunlarımız var ama yerelde çözümü olacak sorunlarımız var. Bir de Ankara'da olacak çözümlerimiz var.
Evet.
Malumunuz elhamdülillah Müslüman bir ülkede yaşıyoruz.
Çok şükür.
Ramazan aylarında artık okulların açık olduğu sezonlara gelmeye başladı. Ee, bu tabi yerelin yapacağı iş değil, bakanlığın kararıyla olacak bir işi.
Evet.
Bizim Ramazan kiralarının alınmaması konusunda bir talebimiz var devletimizden, hükümetimizden.
Yani diyorsunuz ki Ramazan aylarında kantinleri kapatıyoruz.
Evet, evet, evet.
O yüzden o aylarda kira parası almasınlar.
Almasın. Malumunuz İmam Hatip okullarımız çok, lise öğrencilerimiz çok, ortaokul öğrencilerimiz çok. Mevsim de serin olduğu için her yaştaki çocukların tutma şeyine geldiği için evet.
Kap evet.
Bu konuda yani bir destek istiyoruz devletimizden.
Eğilim var. Hı hı.
Artı mesela bizim okullarda kolası olsun, cips olsun, patates kızartması olsun bu tür ürünler kesinlikle satılmamaktadır. Ve bu tür ürünlerin de dışarıdan okullara getirilmesinin engellenmesini istiyoruz idarecilerimiz tarafından.
Evet.
Dönerciler,
Dönerciler mesela. Biz rızkımızdan korkmuyoruz.
Ve okul önlerindeki seyyar satıcılar da evet.
Rızkımızın seyyar satıcılardan evet.
satıcılar,
Biz rızkımızdan korkmuyoruz. Elhamdülillah rızkı veren Allah'tır.
Celle Celaluhu.
Rızkımızın kefilidir. Ama dışarıdan gelen bir ürün içinde ne var ne yok, o çocuk bir şey olursa onun sorumlusu kimdir? Yani kantinde sürekli denetlendiği için her şey gözetim altındadır.
Hı hı, evet.
Biz kantincilerimize diyoruz ki kendinizi geliştirin. Sürekli bu konuda kendilerine eğitim veriyoruz. Çeşitlerinizi genişletin. Çocuklarımız mağdur olmasın. Özellikle diyoruz ki her bir kantincimiz muhakkak bir bayan çalıştırsın.
Evet.
Bayan öğrencilerimize karşı diyalogları, sorunları daha değişik olsun, iletişimleri daha değişik olsun.
Hı hı.
Velilerimizden özellikle istiyorum. Okullara gitsinler, kantinlere baksınlar. Biz kantinciler çekinmiyoruz.
Evet.
Veliler gelsin, bizi denetlesin ya. Ne satıyoruz, ne satmıyoruz? Kantinciler nasıl insanlardır? Çocuklarımız nereden alışveriş yapıyorlar? Bütün velilere, yani ben diyorum ki mesela benim okulumda bin üç yüz öğrenci varsa bin üç yüz, üç yüz tane velimin gelip kantini görmesini istiyorum yani.
Evet.
Ben bunun için gurur duyuyorum yani. Veli gelirse, beni görürse, çocuğun nerede alışveriş
Hı hı.
temizliği, önlüğü, bonesi.
yaptığını, temizliğimizi, önlüğümüzü, biz sürekli önlük olsun, bonemiz olsun, eldivenimiz olsun, bunları sürekli biz kullanıyoruz yani.
Evet.
İkinci bir şey, bu seyyar satıcılar gerçekten çok önemli yani. Yani zabıtamızdan bu konuda destek istiyoruz. Okul etrafında kayıtsız, demin başkanım da belirttiği gibi. Yani kayıtsız esnafın olmasını istemiyoruz. Adam geliyor okul sezonu kayıt yapmadan, bir şey yapmadan açıyor üç ay, beş ay, ondan sonra arabasını çekip gidiyor. Biz okula kira veriyoruz.
Evet.
Ondan sonra elektrik su parası veriyoruz, ısınma parası veriyoruz. Artı yanımızdaki personele para veriyoruz. Ama dışarıdan gelen bir insanın okula hiçbir zaman hiçbir katkısı yok.
Evet. Peki bu e, geçmişte kantinciler ihaleye giriyordu. Aynen değil mi?
Evet.
Aynı ihale yapılıyor.
Aynen ihale oluyor kantinciler. Bir kantini beş yıllığına alıyoruz. beş yıldan sonra tekrar ihale oluyor. Bazen şu konuda biraz muzdaribiz. Üç tane merkez ilçemiz var. Her ilçemizde ayrı ayrı uygulamalar oluyor.
Evet.
Bizim amacımız, isteğimiz her merkez ilçemizde de aynı uygulamaların olmasını istiyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Sayın Altun, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ee, Sayın Ay'a döneyim, sonra en son size döneceğim o zaman.
Evet.
Evet, Sayın Ay, hem siz neler söyleyeceksiniz bu süreçle ilgili?
Sayın Mehmet Bey, teşekkür ederim. Şimdi biz e, bakkal esnafı olarak gerçekten yani malumunuz çok eziyet görüyoruz. Vatandaşın derdini çekiyoruz. Benim buradan yine tekrar edeceğim, bize sahip çıkın, bakkallara sahip çıkın ve bir de e, pazarlarda açık ürün satıyorlar.
Evet.
Yoğurt olsun, peynir olsun, lütfen bunları siz bakkalınızdan bal olsun, bunları bakkalınızdan alın.
Balık,
Çünkü bakkalınız mutlaka onu dolaba koyuyor, buzdolabına koyuyor.
Evet.
E, yoğurdu buzdolabına koyuyor. Açıkta satıyorlar, hijyenik değil. Siz e, sebzenizi alıyorsanız pazardan yoğurdunuzu, peynirinizi bakkalınızdan alın.
Evet.
Hiç olmazsa katkınız olsun. Yani burada esnafımız gerçekten zor durumda e, ve bu virüsle e, mücadelemizden dolayı bizler çok mağdur durumdayız şey olarak, esnaf olarak. Bakkallarımıza sahip çıkalım. Bakkallarımızın e, kıymetini bilelim. Gerçekten bu yoğurt peyniri, yani bizim Urfa yöresel yoğurt peynirini bakkalımızdan alalım.
Evet.
Bakkallarımız faydalansın. Hiç olmazsa ayakta kalalım. Ee, ve e, bir de ben bakkal esnafıma sesleniyorum. Ee, arkadaşlar lütfen e, bonenizi takın, eldiveninizi takın, hijyenik olalım. Bu dezenfekte olarak bunları e, kullanalım.
dezenfektan.
E, bu zor zamanda vatandaşa, milletimize yardımcı olalım ve gelen yani e, zabıta olsun, e, belediye görevlileri olsun, onlara yardımcı olalım. E, bunun Yani gerçekten bu hastalığın yani belirtisi belli etmiyor. Bazen sizde de olabiliyor, bende de olabiliyor, çocuğumda da olabiliyor.
Evet.
Urfa'da genç neslin çok olmasından dolayı gerçekten bu anda da Türkiye'de en e, şey olan, e, genç nüfusu olan Şanlıurfa'dır. Bizde hastalık yok. Buna çok dikkat edelim. E, hijyen olarak hijyene dikkat edelim. E, bakkal esnafıma teşekkür ederim. Güneydoğu Televizyon'a da te- teşekkür ederim. E, bu programı yaptığı için. E, bilhassa Mehmet Demir kardeşimize de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler efendim. Değerli dostlar, bu arada e, farklı bir haber vereyim size. Altın uçuyor dediler. Yani altın kanat takıp uçmuyor. Altın fiyatları yükseldi.
dört yüz mü oldu?
Çeyrek altın altı yüz on üç lira oldu.
Ya Rabbi.
Gerçi düğün de yok, korkmayın. Ne düğüne gidebiliyorsun ne taziye gidebiliyorsun. Herkes evinde kaldı. Ama o borç oldu. Mesela şimdi bir, bir bebek doğdu mu gidip takacağız bir sene sonra. Bugün olmazsa üç ay sonra gideceğiz. Sayın Altun, şimdi e, bakkallara gidip birkaç konuya değineceğim ama haberlere çıkan birkaç gündem var.
Evet.
Mesela diyorlar ki sürekli İstanbul'da bu yaşanıyor. Bazı hayırseverler gidiyor bir bakkala, diyor ki o veresiye defterini getirip borç defterini, bütün parayı verip yandırıyor defteri.
Evet.
Bizde Urfa'da var mı öyle bir şey, denk geldik mi hiç?
Şu ana kadar olmadı. Bana iletilen bir şey olmadı.
O zaman biz hayır sahiplerine bekliyoruz değerli dostlar. Bakın e, hem bakkal o parayı toplayamadığı için mağdur, hem de o konu komşu parayı ödeyemiyor diye mağdur. Böyle hayır sahipleri varsa birkaç mahalleye girin, isminizi gizleyin böyle, o defteri alın. Ne kadar para var? on bin lira. on bin lirasını verin, defteri imha edin. Orada yazın bu bakkala olan bütün borçlar ödenmiştir.
Ne güzel.
Değil mi? Güzel olur efendim. İstanbul'da yaşanıyor böyle, birkaç defa denk geldik.
Ne güzel. Biz de yardımcı olabiliriz ellerine.
Değil mi? Olursa siz de yardımcı olursunuz.
Evet.
Evet, şimdi Sayın Başkanım, aslında ben önce bir soru sormuştum. Demiştim ya size, adam niye odaya kaydolsun? Mesela o toplu konut idaresi konusu, mesela TOKİ konusu gündeme geldi. Siz ne söyleyeceksiniz bu noktada efendim?
Evet. Şimdi kıymetli üyelerim, önce birkaç dakika beni dinleyin. Öncelikle bütün halkımıza buradan seslenmek istiyorum. Alışveriş yaparken lütfen mahallenizdeki, sokağınızdaki bakkalı tercih edin. Birincisi, kendi cebinizin menfaati için. Biz iddia ediyoruz. Markette satılan örneğin beş bin çeşit varsa, o beş bin çeşidin orta, tahminen beş, altı, yedi, hadi bilemedim on çeşidi ucuzdur. Ama iddia ediyoruz dört bin dokuz yüz doksan çeşidi bakkaldan pahalıdır.
Evet.
Yani oraya gittiğiniz zaman sanki bedava al-, alıyorsunuz gibi zannetmeyin. Birincisi pahalı alıyorsunuz. Menfaatiniz için bakkalı tercih edin. İkincisi, bakkal kimdir? Kimdir? Bakkal belki birisi senin kardeşindir. Belki birisi senin amca oğlundur. Birisi belki bacanağındır. Belki eniştendir. Bakkal kendisi tek başına devletten destek almadan kendi öz kaynağıyla, kendi imkanlarıyla, cüzi sermayeyle kendisini, eşini, ailesini geçindiren kişidir.
Bakkal kalkınırsa esnaf kalkınır. Esnaf kalkınırsa Türkiye kalkınır.
Evet.
Bakın alışveriş yaptığınız o marketler vergilerini de İstanbul'a götürüyorlar. Urfa'ya hiçbir faydaları yok. Memleketimize hiçbir faydası olmadığı gibi sabah akşam da belediyemiz gider onun çöpünü toplar. Alışveriş yaparken fiyat pazarlık etme imkanınız yoktur. Bu fiyatı olmaz mı deme hakkınız yoktur.
Evet.
yüz on bir liralık alışveriş yaptın. yüz on bir lira. Al sana yüz on lira diyemezsin. O bir lira olmazsa olmaz. Bakkalda olsa bakkal der ki abi on bir lirayı verme, canı sağ olsun. Fiyatları da zaten markete göre ucuzdur. Oradan da ayrıca yüzde on on beş kazanırsın.
Evet.
Dolayısıyla başta da dedik ki esnaf mahallenin ışığıdır. Işık sönmesin. Esnaf kalkınırsa Türkiye kalkınır. Esnafın işi iyi olursa yarın yanına başka bir çırak daha alır. Yarın yanına başka bir eleman daha alır.
Evet.
Ama sen almasan, ben almasam, öbürü alışveriş etmezse, diğeri bakkaldan alışveriş etmezse, sen gitmesen, o gitmezse böyle böyle küçülür, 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 küçülür. Bir zaman gelir, geçmişte olduğu gibi işte bakırcılık, kalaycılık, keçecilik, bilmem tesbihçilik, dericilik gibi nice tükenen meslekler oldu. Yarın bunlar da kapanacak. Bunlar da işsizler ordusuna katılacak.
Evet.
Bu sebeple diyoruz ki alışverişinizi sizden rica ediyoruz. Mahallenizdeki, sokağınızdaki bakkaldan yapın. Bakkalı tercih edin.
Başkanım ben burada araya gireyim.
Bir.
Özür dilerim. Sevgili e, dostum Murat Bulduk. E, değerli Türk Halk Müziği e, devlet sanatçımız Sayın Suzan Güneş Bulduk hanımefendi.
Evet.
Aynı zamanda bizim yarışmamızın jürisi. Suzan Hanım'ın eşi bir mesaj göndermiş. E, dünkü yarışma için bize Kur'an-ı Kerimler göndermişti. Allah razı olsun. Bir de demiş ki bakın abi çok önemli not başkanım. Ramazan geliyor abi demiş. Malumun Ramazan kolisi yardımı yapalım demiş. Birkaç tane biz size destekle birlikte demiş. Ve burada ne diyor? İhtiyacı olan herkese ulaştıralım. Ama bir not düşmüş. Madem başkanlar orada diyor, biz yardım kolilerini diyor bakkallardan hazırlayalım diyor.
Var, notlarımın arasında o da var.
İşte hayır bu e, diyor ki biz hayır sahipleri toplayacağız ama biz
Evet.
Evet.
bunu gidip bakkallardan alalım ki bakkallara faydamız olsun.
Ben notlarımın içinde o da var.
Evet başkanım buyurun. Ben bu arada Murat Bey'e çok teşekkür ederim efendim.
Madem madem konu açılmış onu da söyleyeyim.
Lütfen buyurun efendim.
Geçtiğimiz e, günlerde Vali Bey'le de görüştüm. Büyükşehir Belediye Başkanımızla da görüştüm. Gündemde iş adamları yoktu ama şimdi konu açıldı. İş adamlarımıza da buradan seslenelim.
Evet.
Vali Bey'e de, belediye başkanımıza da sesleniyoruz bir kere daha. Şimdi bu Ramazan kolilerini esnaftan yapalım. Esnaftan hazırlattıralım. Niye bu marketlere gidiyoruz kardeşim? Marketin ne, ne faydası var Urfa'ya ya?
Zengin, zaten sahibi zaten zengin. on bin tane şubesi var.
Evet.
Zaten kat, e, belki yüz trilyon sermaye koymuş işin içine. Yani denize bir bardak da su sen döksen ne olur, dökmesen ne olur.
Biz onları bırakalım başkanım. Biz diyelim ki kendi bakkalına sahip çıksın insanlar.
Ama biz diyoruz ki ma mahallendeki bakkalına sahip, esnafına sahip çık ya.
Evet.
Esnaf kazansın.
Evet.
Esnaf kazansın ki Türkiye kalkınsın.
Çok önemli.
O zaten zengin. Sen bakkala bir bardak, bakkalın bir bardak su döktüğün zaman o ihya olur. yüz liralık oradan alışveriş yaptığın zaman o bakkal ihya olur. Öbürüne gidip on bin liralık alışveriş yapsan hiç adam seni takmaz bile. O oldu olmadı.
Doğru söylüyorsun.
Ne fark eder?
Evet, evet.
Hiç seni görmüyor bile. Hiç Urfa'ya bile gelmiyor. Gelmiyor. Oraya eleman koymuş. O eleman senden muhatap oluyor.
Çok önemli. Ama bu arada e, e, bakkallardan ricamız böyle eğer birkaç hayır sahibi bakkala gelip de biz sizden bir yirmi tane otuz tane yardım kolisi hazırlayacağız derlerse onlar da fiyatlarda biraz daha böyle yardımcı olsunlar değil mi başkanım? Çünkü o da önemli ha.
Ya bizim bakkallarımız vefalıdır. Bu bakkalımız yeter ki müşteri gelsin.
Hatta diyor bu da benden olsun diyor. Ben çok denk geldim.
Esnaf gelsin, bu da benden olsun der.
Evet.
Fiyatını da uygun sayar. O konuda hiçbir sıkıntı olmaz. Biz üyelerimize güveniyoruz. Kendimize güveniyoruz. En iyi şekilde de yaparız. Bakın iddia ediyoruz yani en iyi şekilde de yaparız yani.
Biz ona eminiz efendim. O zaman Murat Bey duydunuz efendim. Biz ne yapacağız? Yardım kolilerimizi bundan böyle bakkallarımıza hazırlayacağız. Ee, artık hazırlanın. Yardım kolilerini hazırlıyoruz. Ramazan'a yetiştireceğiz.
Bir kere daha seslenelim iş adamlarımıza. Değerli hemşerilerim. Allah size bin versin. Daha fazla versin. Sizden bir ricamız var. Ramazan ayında yapacağınız hayırlarınızı, zekatlarınızı belki de şimdi yapanlar da var.
Evet.
Lütfen esnaflardan yapın.
Çok önemli. Hocam diğer notlarınızı alalım efendim.
Şimdi kıymetli üyelerimiz, az önce de belirtildi, görünmeyen bir düşman, yani virüsle mücadele ediyoruz.
Evet.
Bu öyle bir e, düşman ki dünyanın global sermayeleri bunlardan baş edemiyorlar.
Evet.
Kimden, nerede, ne zaman olacağı da belli değil. Şu anda e, bu virüsten etkilenen nüfus sayısına göre en iyi olan illerden birisi Şanlıurfa. En e, bu virüs dolayısıyla Türkiye'deki en güvenli yerlerden birisi Şanlıurfa.
Şanlıurfa evet.
Bu da kendi kendine olmuyor. Gayretle oluyor, çalışmayla oluyor, emekle oluyor.
Tabii ki, tabii ki.
Bunun başında da emek veren başta Sayın Valimiz olmak üzere, Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere, ilçe belediye başkanlarımız ve ekipleri, emniyet müdürümüz, sağlık müdürlerimiz, tarım müdürlerimiz, hastane çalışanlarımız olmak üzere bunların hepsine önce yürekten kocaman teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kıymetli esnaflarımız, yine az önce kısaca değindik. Halk Bankası'nın verdiği yirmi beş bin lira e, nakit, altı ay ödemesiz, otuz altı ayda geri ödemeli. Ayrıca yirmi beş bin lira kart olmak üzere elli bin liralık e, başvuruları halen devam ediyor. Prosedürleri de çok kolay. Eskisi gibi değil. Tapu, kefil istemiyorlar. İstemiyorlar derken burayı da açıklayayım. Kredibilitesi olanlar için.
Evet.
Kredibilitesi olmayan için mutlaka ek şeyler istiyorlar. O tapu, tapudur, kefildir. Onları mutlaka istiyorlar. Yani siz de takdir edersiniz ki tanımadığınız, bilmediğiniz birisi gelse dese ki bana bir, bir kilo şeker ver borca. Vermezsiniz. Ama sağlam müşteriniz olur. Gelir on kilo ister, ona on kilo da verirsiniz.
Evet, evet, orası öyle efendim.
Bank, bankada bir işletmedir ki tabii ki kendini sağlama almak zorunda. Çünkü sonuçta para veriyor. O müracaatlar da halen devam etmektedir. Yarın öbür gün bakarsın devlet der ki bütçe, para bitti, keser, kesebilir.
Evet.
Onun için bir an önce müracaat etmenizde fayda var. <coughs> Almak isteyenler. Allah lazım ettirmesin. Çünkü bir de o var.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik. Siz e, son toparlayalım evet o zaman.
Az daha
Buyurun lütfen.
e, KOSGEB'in girişimcilik kursu var. Kıymetli üyelerimiz, KOSGEB elli bin lira faizsiz veriyor. E, Google'dan, internetten e, KOSGEB'in sayfasına gireceksiniz. Girişimcilik kursu var. Bir gün sürüyor. Bir günlük o kursu alacaksınız. Kursun süresinin sonunda size internet üzerinden belgesi gelecek. O belgeyi alanlar müracaat edebilecek. Yalnız orada da hemen yanlış anlaşılmasın. Şu anda yok. Şu anda bu olay, kampanya yok. Girişimciliğe müracaat edin. Kursuna girin. Belgenizi alın. Belki üç ay sonra açılır. Belki altı ay sonra açılır. Ama açıldığı zaman hazır kıta olursunuz. Al sana kardeşim benim evrakım, benim belgem, ver benim evrakımı.
Evet.
Ee, elli bin liramı diyebilirsiniz. Bir diğer konu, e, ben arkadaşlar ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının bakkalıyım. Mehmet abi de bilir, başkan yardımcım. Eskiden bizim dükkanımızda daraba yoktu. Tahtadan, ahşaptan, tahtadan darabamız vardı. Kancalıydı. Kaldırırdık, kancayı geçirirdik. Bir de ortadan böyle bir şiş uzatırdık. Ucuna da kilidi vururduk.
Küpe kilit takardık, evet.
Şimdi o zamanlar karşımızda bu dev marketler yoktu.
Evet.
Grosslar yoktu. on bin şubeli mağazalar yoktu. O zaman dükkanı açardık, sabahtan akşama kadar neyse müşteri geldi aldı, Allah kısmetimizi gönderirdi.
Şimdi artık karşımızda devler var. Dolayısıyla zamanın ruhunu okumak diye bir deyim var. Zamanın ruhunu okumak. Yani bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki gibi ben dükkanı açayım, akşama kadar içinde oturayım. Yok, geçti. Bugünün şartlarına göre, bugünün durumuna göre hareket edip kendimizi yenilememiz lazım. Kendimizi geliştirmemiz lazım. Teknolojiye uydurmamız lazım. Çağa ayak uydurmamız lazım. Bunlardan en mühimi iş yerlerimize post cihazı koyalım. Bakın yüz dükkanın, Urfa'daki yüz bakkalın ancak yirmisinde post cihazı var. Halen sekseninde yok. Post cihazı dükkanına koymak ek vergi getirmiyor. Ek vergisi yok. Herhangi bir bankaya git de ki ben post cihazı istiyorum.
Evet.
Post cihazını getir yerine dükkana koy. Bunun haricinde kısa kısa hemen
Evet başkanım, çünkü vaktimizi aşıyoruz. Toparlayalım efendim.
peşin parayla peşin parayla ucuz mal al, ucuz, ucuz sat. Mahallendeki, sokağındaki, çevrendeki rakibim dediğin rakiplerini takip et. Onlarda bulunmayan ürünleri sat. Onlarda bulunan ürünleri de onlardan ucuz sat.
Kaliteli sat. Evet.
Evet.
Taze sat.
Bilhassa bugünlerde hijyen kurallarına çok uyalım. Önce defansımız. Arkadaşlar önce defansımız, önce biz kendimiz gol yemeyelim. Hastalığa gol yemeyelim derken hastalığa kapılmayalım. Kendi tedbirimizi alalım. Bireysel tedbirimizi, maskedir, eldivendir, işte dezenfektandır. Tedbirlerimizi alalım. Kısacası bunlardır.
Evet. O zaman temel konuları geçiyor.
Ay- ayağını yorganına göre uzat. Bu, bu dönemde borçlanma. Borca da verme.
Evet.
Değerli üyem. Borçlanma, borca da verme. İsraf etme. Tutumlu ol. İşten artmaz, dişten artar.
Dişten artar diyorsunuz. Evet, çok güzel.
kırk kere ölç, bir kere biç. Alırken de, satarken de mutlak suretle istişare et. Hijyen, temizlik. Temizlik derken hem beden temizliği, hem iş yeri temizliği, hem ürünlerin temizliği. İş yerinde masa üzerinde kullandığın aletler, masa, masanın kendisi, masada kullandığın kalem, varsa gözlüğün, peynir kestiğin bıçak, yazar kasa, eski usul terazi kullananlar terazinin kefesi,
Terazi kefesi. Evet.
Yazar kasa, post cihazı vesaire sürekli e, dezenfektan bezle dezenfekte edilsin. Rafların temizliği, personel temizliği, eğer işçiniz varsa, çırağınız varsa o çırağın temiz olması.
Yani genel temizlik manasında başkanım, evet.
Evet. Dağınıklığa, dağınıklığa iş yerindeki eşyalar mesela bazıları var böyle dağınık eşyaları indiriyorlar. Onlar tertipli, düzenli olsun. Çırağına eğit. Çırak, çırak çok mühim. Senin gibi çırağın da güler yüzlü olsun. Evlere servis yap. Evlere servis yap. Götüren çocuk hem düzgün hem güler yüzlü olsun. Kendisine müşteriye nasıl davranacağını, nasıl teslim edeceğini artık bu kriz döneminde direkt eline vermek yok. Müşterinin eline eşyayı tutuşturmak yok. Gidecek kapının önüne müsait bir, uygun bir yere bırakacak, geri çıkacak.
Evet.
Müşterinin çırağının da kılık kıyafeti düzgün olsun. Yumuşak dil kullan. Müşterine her zaman gülümse. Sık sık gelen müşterinle anket yapar gibi müşterine sor. Ben işimi geliştirebilmem için ne eksiğim var? Size daha nasıl, müşterime daha nasıl iyi hizmet edebilirim diye müşterilerine sık sık sor. Müşteri takibini yap. Arkadaşlar, burası da çok mühim.
Başkanım genel manada daha dikkatli olalım diyorsunuz yani.
Az kaldı.
Evet, çünkü süreyi bayağı açtım, uyarıyorlar. Rejide beni uyarıyorlar, evet.
E tamam, bunu da söyleyeyim o zaman bitireyim.
Buyurun lütfen.
Müşteri takibi de arkadaşlar çok önemli. Nasıl yapacağız müşteri takibini? Sürekli gelen müşterin birkaç gün bekledin gelmiyorsa takip et. Mutlaka belki senden bir hata görmüştür, belki elemandan bir hata görmüştür, bir sıkıntı olmuştur, gelmemiş. Ya komşuna gidiyordur, ya markete gidiyordur. Ne olur al bir şişe kol al veya bir paket süt al. Evine git. Ya işte Ahmet abi, sen sürekli dükkanıma geliyordun. Son zamanlarda gelme, gelmemeye başladın. Merak ettim. Hasta mısın? Bir sorunun mu var? Niye gelmiyorsun? Gibi gidip e, gönlünü alalım. Daha konuşacağım çok şeyler var. Başka bir zaman konuşun.
İnşallah başkanım.
İlginizle alakanız için bize bu imkanları verdiniz. Bizi e, üyelerimizle hasbihal etme imkanı verdiniz. Bizim için köprü oldunuz. Size ve Güneydoğu Televizyonu ailesine şahsım ve yönetim kurulum arkadaş, adına, arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Bütün e, üyelerimize de hayırlı işler ve bol kazançlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, Sayın Hanas, neler söyleyeceksin son olarak?
Öncelikle sizin şahsınızda ve Güneydoğu ailesine böyle bir konuda bize Programa davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler efendim.
Devletimizin, halkımızın sağlığı için aldığı bütün kararlara esnaf olarak saygılıyız.
Evet.
Türkiye evde kal, hayat eve sığar diyoruz. Bu sloganın devam etmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sayın Ay.
Ben de teşekkür ederim Güneydoğu ailesine ve Mehmet Demir kardeşime, misafir programın sahibi ve e, gerçekten Urfa'nın göz bebeği Mehmet Demir kardeşime teşekkür ediyorum.
Estağfurullah efendim.
Ve ben de buradan e, hijyen olarak maskemi takıyorum. Halkımızın huzurunda e, hijyen olalım.
Hepimizin maskesi var. Evet.
Ve e, arkadaşlar bir de cebimde e, eldivenim de var.
Eldiven de var. Evet.
Herkes eldivenini taksın. Esnafım eldivenini taksın. Böyle çalışma yapsın. Şu şekilde esnafımdan e, ricam şu şekilde o, e, hijyenik olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkürler. Değerli dostlar bakın biz de maskemizi takıyoruz. Hatta maskemiz sürekli bizimle beraber, maskesiz dışarı çıkmıyoruz. Ben e, bugünkü programımıza katkılarından dolayı Bakkallar Bayiler Odası Başkanı Sayın Mehmet Altun'a, e, Başkan Yardımcısı e, Mehmet Ay ve Sayın e, Sabri Hanos Beyefendi çok teşekkür ediyorum. E, yarınki konuğumuz e, Şasamkom Başkanı Sayın Kemal Sezer olacak. Yarın da e, sebzeleri halk pazarını konuşacağız. E, tabii ki bir haberim var, onu da yarın artık aç, açıkça okuyacağım. Çünkü Diyanet İşleri Başkanlığı oruç ile ilgili açıklama yaptı. Birçok insan diyor kim oruç tutar kim tutmaz. Çok geniş bir konu. Yarınki konumuz da o olacak inşallah. E, ben yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bize saygılar sunuyorum. Değerli yönetmenim sevgili Fethi Doğan, değerli kardeşim Mehmet Sinan Bayık ve sevgili koordinatörüm ve sevgili Mahmut Kılıç'la birlikte yarın sabah görüşünceye dek hoşça kalın.
Sağlığınız için evde kal Türkiye.
Gel.
Evladım, ninenle biz açız. Bir haftayız, dışarıda da virüs var. Bize ekmek alır mısınız?
Alırım amcacığım. Kaç tane alayım?
Bir tane.
Siz dışarıya çıkmayın. Ben size gidip ekmek alıp geleceğim.
Tamam. Oy, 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 oy. Yakın dışarı çıkma. Evde de evde de. Yakın dışarı çıkma. Evde de evde de. Bir şey isteme gitme. Evde de evde de. Bir şey bir şey isteme. Evde kal, evde kal. Sakın dışarıya çıkma. Evde kal, evde kal. Misafir kabul etme. Evde kal, evde kal. Kendini izole et. Evde kal, evde kal. Ellerini sık sık yıka. Evde kal, evde kal. Oyna, eğlen, sakın dışarıya çıkma.
Sevgili büyüklerim, lütfen sağlığınız için evde kalın. Görüşmek üzere. Anneanneler, babaanneler, dedeler, lütfen bizim için evinizde kalın.
Geleceğimiz için lütfen evde kal Türkiye.
Lütfen evde kal Türkiye.
Can sıkıntısı solunum sıkıntısından iyidir. Evde kal Türkiye.
Anneler, babaanneler, dedeler, hem kendi sağlığınız için hem de bizim sağlığımız için evlerinizde kalınız. Koronavirüsü için hiç dışarı çıkmayınız. Hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye, evde kal Urfa. Kal dışarıda mikrop, evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Güvende kal Türkiye. Geleceğimiz için lütfen evde kal Türkiye.
Lütfen evde kal Türkiye.